Herkese merhaba, ben psikolog Sultan Koç. Bugün sizlerle beraber içimizde sürekli fısıldayan bir sesten bahsedeceğiz. Değersizlik inancından. Hayatta ne kadar başarılı olursanız olun, içten içe size korku salgılayan bir ses duyuyor olabilirsiniz. Bu ses hayatımızın birçok alanını gölgeleyebiliyor ve en sonunda bizi kendimizden şüphe duymaya kadar itebiliyor. Bu ses değersizlik inancının sesi. Peki bu değersizlik inancı tam olarak nedir ve neden ortaya çıkar? Gelin yakından bakalım. Doktor Bülent Turan kitabında der ki, değersizlik inancı aslında bir bilinçaltı hipnozudur. Yani farkında olmadığımız, bilinçaltımızda yerleşmiş bir inanç sistemidir. Hepimiz hipnoz kavramına az çok aşinayız, değil mi? Bir insan hipnoza girdiğinde aslında neyin hipnozundaysa onun altındadır. Buradaki değersizlik inancı da tıpkı bir hipnoz gibi. Yani mesleki seçimlerimizi, sosyal ilişkilerimizi, sağlığımızı, yani bütün yaşantımızı yönetebilir. Hatta kişi bilinçli olarak kendini değerli bile görse, bilinçaltındaki bu inanç onu etkilemeye devam eder. Başkaları sizi ne kadar takdir ederse etsin, siz aynaya baktığınızda sadece kusurlarınızı görürsünüz. Bu bir nevi iç sesinizin sizi sürekli aşağı çekmesidir. Peki bu ses nereden geliyor? Çocukluktan mı geliyor yoksa daha sonraki deneyimlerden mi? Cevap genellikle ikisi de. Temeller çocuklukta atılır çoğunlukla. Mesela çocuk şartlı bir sevgiye maruz kaldıysa, yani örnek veriyorum, eğer uslu durursan seni severim ya da notların iyi olursa seni severim gibi mesajlar içeren cümleler duyduğunda çocuk sevginin bir koşula bağlı olduğunu öğrenir. Bu da ben değerli olmak için muhakkak bir şeyler başarmalıyım inancını doğurur çocukta. Ya da mesela aile içinde veya okulda sürekli eleştirildiyseniz her yaptığınızın kusurlu olduğu hissine kapılırsınız. Bu da zamanla içselleştirilmiş bir eleştirel sese dönüşür. Bunların yanı sıra ihmal edilmek de bu konulara dahil. Hem fiziksel ihmal hem de duygusal ihmal. Yani hem fiziksel hem de duygusal ihtiyaçlarımızın karşılanmadığı bir ortamda büyürseniz kendinize ben önemli değilim ya da ben dikkate alınmaya değmem mesajını verirsiniz. Daha doğrusu siz vermezsiniz ama bilinçaltınız bu mesajı alır. Elbette bu değersizlik inancı sadece çocukluktan da gelmez. Yetişkinlikte yaşadığımız başarısızlıklar, toksik ilişkiler ve hatta sosyal medyadaki mükemmel hayatlarla kendimizi kıyaslamak da bu inancı besler. Peki değersizlik inancının hayatımızdaki yansımaları nasıl kendini gösterir? Değersizlik inancı olan bir kişinin bilinçaltı bu değersizlik hissini gizlemek için ve aslında hayatta kalmak için çeşitli stratejiler geliştirir. Bu stratejiler de şu tarz davranış kalıplarına yol açar. Mesela aşırı başarı isteği ve mükemmelliyetçilik.
Kişi değersizliğini gizlemek için sürekli başarılı olmaya çalışır. Bu dışarıdan baktığımızda başarılı ve hırslı bir kişi gibi görünmesine sebep olur. Ama aslında içsel bir mutsuzluğa da yol açabiliyor bu durum. Kişi hata yapmaktan o kadar korkar ki her şeyi kusursuz yapmaya çalışır ve içten içe şunu düşünür: Eğer mükemmel olursam değerli olurum. Bunun yanı sıra içsel olarak da sürekli sert eleştirilerde bulunur değersizlik inancına sahip insanlar. Bu bazen bir iç ses halinde olur. Bazen de böyle sesli, aynanın karşısında gürültülü bir şekilde ya da kendi kendine kızarken e, acımasız konuşmalar yaparlar. En ufak bir hatasında bile kendilerine karşı acımasız olurlar. Bunların dışında iltifatları reddetmek ve kendini başkalarıyla kıyaslamak da değersizlik inancının yansımalarındandır. Mesela birisi size ne kadar güzel bir iş çıkardın ya, eline sağlık dediğinde yok ya şans eseriydi yani ben pek bir şey yapmadım ya da çok da önemli bir şey değil deyip aslında o iltifatı ya da yaptığınız işi küçümsersiniz. Ee, bu da değersizlik inancının bir getirisidir aslında. Sürekli olarak kendinizi başkalarıyla karşılaştırırsınız ve bu karşılaşmada hep en kötü çıkan sizsinizdir. Aynı zamanda ilişkilerle ilintili problemler de yaratır değersizlik inancı. Yani ben değersiz bir insanım ve bu yüzden beni kimse sevmez. Ya da bu insan beni bile seviyorsa muhtemelen bu kişi benden daha değersizdir gibi gerçek dışı inançlar doğurur. Bu da kişinin sevgi hak etmediğini düşünüp daha sonra ilişkilerinde toksik sorunlar yaşamasına, toksik ilişki döngülerine girmesine sebep olur. Yani kişi içten içe o ilişkiyi hak etmediğini düşünüp sürekli bunu kanıtlamak için çeşitli yöntemler dener, partnerini sıkıştırır. Yani bu şekilde de ilişkisini sabote edebilir. Ama neyse ki değersizlik inancı değiştirilmeyecek bir inanç değildir, bir kader değildir yani. Onunla yüzleşmek ve onu dönüştürmek için adım atmak gerekir. Bunun için ilk adım iç sesinizi dinlemek ve farkına varmak. Ben bunu yapamam dediğinizde durup bir sorgulayın. Bu düşünce nereden geliyor? Kanıt toplayın. Yani düşüncelerinizin aksine kötü yaptığınız, bütün o negatif çektiğiniz enerjinin aksine iyi yaptığınız şeylerin bir listesini yapın. Başarılarınızı konuşun, olumlu özelliklerinizi listeleyin. Sizi seven insanları düşünün, size değer veren insanları, sizin değer verdiğiniz tarafları düşünün. Bu tarz somut kanıtlar olumsuz iç sesinizi susturmaya yardımcı olur. Kendinize şefkat gösterin. Siz en iyi arkadaşınıza nasıl davranırdınız mesela? Muhtemelen ona destek olurdunuz. Onun hatalarını bağışlardınız. Ona derdiniz ki hata yapabilirsin. Böyle bir hakkın var. Kendinize de aynı şefkati gösterin. Küçük adımlarınızı takdir edin. Her gün küçük küçük adımlar atıyoruz. Attığımız o küçük adımları küçümsemek yerine onları kutlayın. Bir işi bitirmek, sağlıklı bir yemek yemek ya da birine yardım etmek, hatta gülümsemek bile kendinize olan değerinizi hatırlatır. Ama tüm bunların ötesinde konumuz değersizlik inancı.
Değersizlik inancı sadece bir duygu veya düşünce değil. Tüm hayatımızı yöneten, bizi hipnotize eden çok daha derin bir bilinçaltı programı. Bunu unutmayalım. Bu programı fark etmek ve dönüştürmek, kişinin kendi benliğine yeniden kavuşması için çok kritik, çok önemli bir adım. Ve bu noktada bilinçaltımıza yerleşmiş olan bu değersizlik inancını kaynağına giderek çözmek gerekir. Bunun için de profesyonel bir destek almak çok önemli. Çünkü kişi bu noktada şefkate, anlayışa, sabra olduğu kadar doğru yönlendirmelere de ihtiyaç duyar. Evet, umarım bu video kendinizle alakalı önemli parçaların aydınlanmasına yardımcı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler.